Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün Kastamonu yağışlı, sabah çok güzeldi. Şimdi şu anda fırtına, rüzgar, esinti dışarısı arkadaşlar. Hatta şu anda biraz videolarım karanlık görünebilir. Arkadaşlarım yine bugün huzurunuza çıktım. Bugün ben kılıç çiçeği dikimi yapacağım arkadaşlar. Şöyle kılıçlardan. Bu kılıcım artık büyüdü arkadaşlar. İki taraf açıyor şöyle. Arkadaşlar bu kılıç çiçeği çok güzel bir bitki. Şöyle arkadaşlar. Kendini taşıyamıyor. Saksı da küçüldü. Dün saksı aldım. Şoktan şöyle arkadaşlar. Altları drenajlı. Benim için fark etmiyor mu arkadaşlar? Şöyle göstereyim içinde. Arkadaşlar bu saksının fiyatı yirmi milyon lira. Fiyatı da uygun. Güzel bir şah saksı. Bu bitkime de güzel yakışacak. Arkadaşlar kılıç çiçekleri çok güzel bitkiler. Her ortamda olan bitkiler. Bunları ben yazın balkona koyuyorum. Kışın odada duruyor. Ama arkadaşlar bu bitkiler her ortama uyum sağlayan bitkiler. Şöyle arkadaşlar. En büyük kılıcım bu. Bunlardan bunlara çoğaltma yaptım. Arkadaşlar bunlar şöyle yapraklarından dikiyorsun bu kuru toprağa. Oradan çoğalma oluyor. Bu dikilden beri arkadaşlar bu kılıcım bayağıdır. Dikilden beri ben bunun şeyini yaptım, toprağını. Neredeyse üç dört sene olmuştur. Bismillah deyip bunu toprağından çıkarmak istiyorum arkadaşlar. Ama nasıl olacak onu bilmiyorum. İnşallah buralara batırmam arkadaşlar. Temizlemesi zor. Gerçekten. Dün temizliğini yaptım buraların. Ama nasıl çıkartacağım onu bilmiyorum. Arkadaşlar ben bunu kamerayı kapatıp öyle çıkartayım. Uzun olacak çünkü. Arkadaşlar bunu çıkartımını yaptım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bunların çok çilleri olmuyor ama yine de var çil tabii ki. Maşallah.
Arkadaşlar ben bunu dikeceğim. Arkadaşlar size bir anımı anlatacağım. Şöyle bir taşı almışlar. Bunu ben bir YouTube'da gördüm. Bunu geçen sene ben de dedim arkadaşlar. Şöyle normal bir taş. Yumurtadan böyle kocaman ağırda. Bunu ben böyle saksının altına koydum arkadaşlar. Hatta şöyle bir sukulent çiçeğini denedim. Maalesef arkadaşlar her gördüğünüz şeylere inanmayın. Size düzgün bilgiler veriyorum. Bu taş toprağın altına koydum. Sözde drenaj olacakmış. Arkadaşlar bu taşın yüzünde benim koskoca sukulentim gitti geçen sene. Çünkü deneme çamaşırı yapmıştım. Arkadaşlar ben altlarına bitkilerime taş falan koymuyorum. Hiçbir şey koymuyorum. Direkt toprağa döküyorum. Şöyle arkadaşlarım. Arkadaşlarım bu toprağı bile ben kullanacağım. Çok sağlıklı toprak. Şöyle hiçbir şey yok kendi topraklarım olduğu için. Şurada benim arkadaşlar kendi toprağım, bahçe toprağım var. Hiç altlarına bir şey koymuyorum arkadaşlar. Çünkü gerek olmuyor. Arkadaşlar şundan kil bilgisi koymak istiyorum. Biraz kil, kil bilgisi koydum. Bunu neden koydum arkadaşlar? Bunun bitkilere faydalı olduğunu söyleniyor. Nasıl tozuyor da. Bu kil bilgisinin vitamin olduğu söyleniyor arkadaşlar. Bunu ben çok aslında çok kullanmıyorum arkadaşlar bu sefer. Toprağı şöyle hem şey durması için. Arkadaşlarım bunu bu saksıya bunu dikmek istiyorum. Ama maalesef yine zorlanacağım. Arkadaşlar bu paşa kılıcımın, diğer ismi peygamber kılıcımın dikimini yaptım. Şöyle arkadaşlar. Kamerayı durdurmak zorunda kaldım. Çünkü tek elle olduğu için. Arkadaşlar bunu böyle diktim. Maşallah bir metre boyunda vardır hemen hemen.
Arkadaşlar şu da onun yanında, onun yavrusu. Şöyle. Bunların çilleri çok olmuyor arkadaşlar. Şuradan da yavrular çıkmış. Arkadaşlar bunu da patates kabuğuyla diktim. Kendi toprağım. O da kendi toprağım. Üstüne kil bilyesi koydum. Altını da koydum. Şuraya da arkadaşlar patates kabukları koydum. Şöyle. Bunu da böyle dikim yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlarım. Tek elle olduğum için zorlanıyorum arkadaşlar. O yüzden kapatmak zorundayım kamerayı. Aklınıza bir şey gelmesin. Bunu böyle deneyeceğim. Çünkü arkadaşlar bu patateslerden bu bitkiler güzel oluyor. Gerçekten oluyor. Şöyle arkadaşlarım. Arkadaşlar bunu kil bilyesi koymayacağım. Onu kil bilyesi koydum. Onu öyle deneyeceğim. Bunu böyle arkadaşlar. Bu da inşallah çoğalacak buradan. Kılıç bitkilerini arkadaşlar, bu kılıç bitkilerini çoğaltmak isteyen arkadaşlara şöyle bir yaprak alabilirsiniz arkadaşlar. Kesip o yaprağı kuru toprak arkadaşlar. Isı toprak olmayacak. Mesela ben şunu öyle yaptım. Görüyor musunuz arkadaşlar bu kılıçlar kuru toprakta bitene kadar benim arkadaşlar bu bir yaşına bir yaşına kadar bu kadar meydana geldi. Annesi şu. Şöyle arkadaşlar. Görüyor musunuz? Arkadaşlar bu kılıç bitkilerin de bakımları kolay. Bunların şöyle bir söylenti var. Evde olması lazımmış. İnsan şans getiriyormuş. Bolluk bereket getiriyormuş. Arkadaşlar bunu ben de inanıyorum. Gerçekten inanıyorum. Doğal bitkiler. Paşa kılıçları arkadaşlar. Diğer isimleri peygamber kılıçları. Arkadaşlar kılıçlarımızı diktik. Bu da farklı kılıcım. Çok betli bereketli arkadaşlar bunlar da. Şuradan bunun da yavrusu var. Mesela şu, şunu bundan ayırdım. Beş tane kılıcım olmuş oldu arkadaşlar. Hayırlısıyla.
Hava gülüyor arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bunun çilli olduğu için biraz sularını vereyim. Tabii ki arkadaşlar etraf battı. Arkadaşlar Kastamonu yağışlı şu anda, bir de çok yağmur yağış yağıyor. Hava gülüyor. Gürül gürül. Arkadaşlar paşa kılıcımızı diktik. Güle güle büyüsünler. Ve sukulat kızlar maşallah. Kalaşlı hanımım da arkadaşlar çok güzel maşallah. Artık açmadı açmadı. Baharı görünce açtı. Şöyle arkadaşlarım pembe pembe. Bu sukulentler açıyor arkadaşlar. Arkadaş yer gör sukulent benim. Gerçekten. Adım atacak yer yok. Bu çiçekler arkadaşlar şöyle. İşte kompost toprağındaki bitkilerim arkadaşlar. Görüyorsunuz işte. Bir de bir şey dememe gerek yok arkadaşlar. Patates kabukları falan, muz kabukları, kompost saksısı, altı büyük toprak. Üstlerine bitkilerim coşuyor arkadaşlar adeta. Bazı arkadaşlar bana soruyor. Bitkilere nasıl bakıyorsun? Ne ilacı kullanıyorsun? Arkadaşlar ben bitkilerime hiçbir şey kullanmıyorum. Diyorum ya kompost toprakları, normal çeşme suları. Abartmıyorum arkadaşlar. Kimseyi aldatmıyorum. Düzgün bilgiler veriyorum sizlere. Şöyle arkadaşlarım. Kırasılıyorlar. Diğer üstünde para ağaçları. Sukulentler. Arkadaşlar belki bana dersiniz her gün her gün niye çekip atıyorsun, atıyorsun diye ama bu YouTube işleri de çekip çekip atmak gerekiyormuş. Kızlar büyüyor YouTube. Ellerim toprak oldu arkadaşlar. Olsun. Toprak kötü bir şey değil. Maşallah görüyor musunuz arkadaşlar? Kızlar.
Koyacak yer bana sorun olmaya başladı artık. Gerçekten sorun olmaya başladı. Arkadaşlar size bir bilgi daha vereceğim. Şu kış boyunca soğuktaydı bu. Bunu ben gözden çıkarmıştım. İnanın bu saksıyı ben gözden çıkarmıştım. Deneme amaçlı oraya koydum. Bu güzel kızım iyi ki bir şey olmadı. Cılız cılızdı ama kapalı ortama alınca güzelleşti, büyüdü, çoğaldı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben şimdi şu anda bu bitkilerimi yağmur yağıyor diyeceğim, önlerine koysam bitkilerim mahvolur arkadaşlar. Çünkü hep deneyimlediğim için sizlere bu bilgileri veriyorum. Yağmur suyu tabii ki güzel, bereket ama bitkiler dışa alışkın olmadığı için bitkilerime iyi gelmeyebilir. Arkadaşlar bahçelerde tabii ki yağmur suyu şifa, bereket ben de biliyorum ama burası apartman dokuzuncu kat. Bu kızlar yağmur suyunu nereden görsünler? Arkadaşlarım bu bitkiyi de aklıma gelmişken sizlere veriyorum. Arkadaşlarım bu bitkiler hep önemli bitkiler. Düzgün bitkiler veriyorum size, bilgiler veriyorum size bu bitkilere. Gerçekten kimseye yanlış şimdiye kadar bana çıksın birisi söylesin. Senin yüzünden çiçeklerimiz mahvoldu. Hayır arkadaşlar, kimse söyleyemez. Çünkü kimseye yanlış bir şey yapmıyorum. Yanlış bilgiler vermiyorum. Kendim, kendim bilhassa bunları böyle kendim şey yapıyorum. Deneyim, deneyim yapıyorum. Ondan sonra bu bilgileri şey yapıyorum. Çünkü arkadaşlar bu bitkileri ben onu da yaptım. Bazı bitkilerimi koydum cam önüne böyle yağmur yağarken bitkilerim yaprakları bozuldu. Kötü oldu. Onu demek istiyorum arkadaşlar. Uyuyan güzellik açtı. Gündüz olduğu için. Dün gece uyumuştu. Şöyle arkadaşlarım. Arkadaşlarım biraz videolarım uzun oluyor ama kusuruma bakmayın. Saatlerim dolması gerekiyor. Saatlerimin dolmasına çok var. Çok ihtiyacım var saatlerimin dolmasına. Bana gelen dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Hepinize de. Ayrı ayrı. Arkadaşlarım, Kastamonu'dan sevgiler, saygılar diliyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın arkadaşlar.